Osmanlı Ocakları olarak yaptığımız ve yapacağımız faaliyetler hakkında kısa ve özet bir açıklama vereceğim. Osmanlı Ocakları olarak çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan korumak amacıyla basketbol, futbol, handbol ve badminton gibi kurslar düzenledik ve düzenlemeye de devam ediyoruz. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim, Arapça, Farsça, güzel yazı yazma, Türkçe kursları düzenledik. Onun akabinde 15 Temmuz darbe girişiminde herkesin birbirinden korktuğu bir dönemde biz 16 Temmuz'da Fethullah Gülen'in idam edilmesi ve Türkiye'ye teslim edilmesi için imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyası Osmanlı Ocakları Genel Merkez nezdinde toplam 1 milyon kişi, Kırşehir'de de 10 bin tane imza topladık. Akabinde 2018 yılında Türkiye geneli 175, Kırşehir'den 20 tane şehit ve gazi yakınını ücretsiz olarak Osmanlı Ocakları olarak Umre'ye gönderdik. Şu anda biz kışın yoğunluktan dolayı yetiştiremedik. Soba başı sohbetleri başlattık ve bunu sonbahar sonu kışın gibi devam ettireceğiz. Soba başı sohbetlerinde cep telefonu, görsel medya ve sosyal medyayı almayacağız. Sadece soba başı sohbetleri kestane ve patates eşliğinde, sohbet eşliğinde ve Kur'an-ı Kerim tilaveti şeklinde devam edecek. Bu faaliyetlerimiz aynı zamanda da devam edecek. Bundan sonraki yapacağımız faaliyetler hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. 15 Temmuz'da biz Türkiye'nin 90'lara ve 2000'lere damgasını vuran Ayna grubunu getirmeyi düşünüyorduk. Fakat biz bu konser iptal ettik. Konseri iptal etme nedenimiz Kayseri'de, Ankara'da, İstanbul'da ve Bursa'da tedavi gören Kırşehirli 4 tane evladımız var. Bu Ayna grubunun konseri sponsorların bize maliyeti 60 bin liraya tekabül ediyordu. Biz bu konserden feragat gösterdik. Bu biraz önce saydığımız hastalarımız ve çocuklarımızın tedavi giderleri için bu masrafları kullanacağız. Onun haricinde bazı lokantadaki ve restorandaki arkadaşlarımızla görüştük. 4 tane lokantayla anlaştık. 24 tane maddi durumu sosyal yardımlaşma aracılığıyla tespit ettiğimiz çocuğumuza bir yıl boyunca sabah, öğle, akşam yemekleri karşılanmak üzerine yemek vereceğiz sponsorlar amacıyla. Onun akabinde daha önce de bizim yapabileceğimiz ve gerçekleştireceğimiz faaliyetler vardı. Sponsorlar arasında anlaşma sağlamıştık. Pandemi döneminde 24 Kasım'da 24 tane öğretmenimizi İtalya'ya göndermeyi düşünüyorduk. Fakat pandemi araya girdiğinden dolayı bunu da iptal etmek zorunda kaldık ve sponsorlardan sağlayacağımız gelirlerle beraber 19 Mayıs'ta 24-19 tane gencimizi, 23 Nisan'da 23 tane çocuğumuzu, 24 Kasım'da 24 tane öğretmenimizi Karadeniz ve Çanakkale gezisi yaptırmayı düşünüyoruz. Şehit yakınlarımızdan daha önce biraz önce söylediğim gibi Umre programı düzenlemiştik. Bununla ilgili bize yine talepler var. Bununla ilgili genel merkezimiz istişare halinde bir sonuç alındığında basın mensuplarıyla biz bunları paylaşacağız.
Bize sorular ve tweetler geliyor. Siz Osmanlı Ocakları olarak bu faaliyetleri yaparken devlet desteği alıyor musunuz diyor. Biz kesinlikle devlet desteği almıyoruz. Kısacası kendi göbeğimizi kendimiz kesip sponsorlar, bize yakın iş adamları aracılığıyla bir komisyon oluşturup fakir, durumu kötü olan ailelere uğraşmaya özen gösteriyoruz. Biz komutumuzu insani ve vicdani duygulardan alıyoruz. Osmanlı Ocakları duygularında ihlas çiçeği, barış çiçeği, özgürlük çiçeği, hukuk çiçeği, ahlak çiçeği ve sanat çiçeğini kendine ikbal edinerek faaliyetlerini devam ettiriyor. Şurada bir eleştiri olacak. Dünyada şu anda 1,5 milyarlık bir Müslüman coğrafyası var. Müslüman coğrafyası olarak Türkiye haricinde Doğu Türkistan'daki feryadı işitiyor, Mısır'daki zalimliği görüyor. Bu Müslüman coğrafyaları olarak da bitmek bilmeyen Müslüman katliamına göz göre göre izliyoruz. Bu katliama sadece 1,5 milyarlık Müslüman coğrafyası Türkiye ses çıkartıyor. Bence bu 1,5 milyar Müslüman coğrafyası tekrar sorgulanmalı ve sayılmalı diye düşünüyorum. Biz Osmanlı Ocakları olarak faaliyetlerimizi devam ettirmeye özen gösteriyoruz. Bundan sonraki Ramazan iftarlarımızı elit, protokol ve kendi yönetim kurulumuza değil de sosyal yardımlaşma aracılığıyla tespit ettiğimiz ailelere ve çocuklarımıza vermeyi, maddi durumu en kötü olan kişilere ulaştırmayı kendimize ilke ediniyoruz. İnşallah güzel şeyler olacak. Biz Osmanlı Ocakları olarak bir şeyler yapmaya, bir şeyleri düzeltmeye özen gösteriyoruz. İşsizliğin bitirilmesi hususunda, istihdamın sağlanması hususunda güzel projelerimiz ve genel merkezimde güzel çalışmalar olacak. Bugün basın mensuplarıyla ben bunu paylaşacağım. Ay Televizyonu'nda 300'e yakın basın açıklaması verdim. Biz Osmanlı kültür ve medeniyetini yaşamak ve yaşatmaktan ziyade Türk örf, adet ve geleneklerinde tekrar yaşamayı ve yaşatmayı kendimize destur ediniyor ve faaliyetlerimizi bu çerçevede sürdürüyor ve devam ettiriyoruz. Bize de yer verdiğiniz için siz Kırşehir Ay Televizyonu ailesine de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.